Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün gündemimizde Burçelik Vana, yani borsadaki adıyla B R V var. Şirketten taptaze bir kap haberi geldi, yeni bir anlaşma imzalandı. Peki bu ne anlama geliyor, hisse için ne ifade ediyor? Hadi lafı uzatmadan hemen dalalım. Ama başlamadan önce o çok önemli yasal uyarımızı yapmak zorundayım. Biliyorsunuz burada konuştuklarımız, paylaştığımız bilgiler kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Ben sadece kamuya açıklanmış verileri yorumluyorum. Bu bilgilerde eksiklikler, hatta yanlışlıklar olabilir. O yüzden lütfen sadece bu analize bakarak alım-satım kararı vermeyin. Unutmayın, kendi yatırım kararlarınızdan ve olası kayıplarınızdan yalnızca siz sorumlusunuz. Evet, bu önemli hatırlatmayı da yaptığımıza göre gelelim asıl konumuza. Burçelik Vana, Kamuyu Aydınlatma Platformu'na, yani hepimizin bildiği adıyla KAP'a yepyeni bir bildirim gönderdi. Gelin detaylarına bakalım. İşte ekranda gördüğünüz şirketin yaptığı resmi açıklamanın en can alıcı kısmı. Ne diyor? Yurt dışındaki bir müşteriyle vana temini için anlaştık ve sözleşmeyi imzaladık. Yani bu şirketin ihracat yaptığını, uluslararası pazarda kendine yer bulduğunu gösteren net bir kanıt. Peki bu anlaşmanın büyüklüğü ne kadar? Tam olarak iki yüz otuz dört bin dokuz yüz elli euro. Bakın buradaki en önemli detaylardan biri anlaşmanın euro bazında olması. Yani şirket döviz geliri elde edecek. Bu da malum kur riskine karşı şirketi koruyan, bilançosuna pozitif yansıyacak harika bir durum. Anlaşmadaki bir diğer kritik nokta ise teslimat tarihi. Malzemeler Mayıs iki bin yirmi altıda teslim edilecekmiş. Yani bu ne demek? Bu para şirketin kasasına hemen yarın girmeyecek. Bu yaklaşık iki yıllık uzun soluklu bir proje. Yatırımcıların da beklentilerini bu takvime göre ayarlaması gerekiyor. Ve şimdi geldik o meşhur soruya. Tamam, haber güzel, anlaşma harika ama bu hissenin fiyatına nasıl yansır? Bu haber hisseyi uçurur mu yoksa etkisi daha mı sınırlı kalır? Gelin biraz matematiğe bakalım. Şimdi olaya iki farklı pencereden bakalım. iki yüz otuz dört bin dokuz yüz elli euro bugünkü kurla kabaca sekiz buçuk milyon lira civarında bir para yapıyor. Burva'nın geçen seneki toplam hasılatı ise yaklaşık üç yüz milyon liraydı. Yani bu anlaşma şirketin yıllık cirosunun yaklaşık yüzde üçüne denk geliyor. Olumlu tarafı ne? Şirketin ihracat yaptığını kanıtlıyor, bilançoyu dövizle güçlendiriyor. Peki ya nötr senaryo? Bu rakam tek başına şirketin finansallarını kökten değiştirecek bir büyüklükte değil. Yani piyasa bu ölçekteki bir haberi zaten bekliyor ve fiyatlamış olabilir. İşte gördüğünüz gibi bir haberi sadece manşetiyle değil, arkasındaki rakamlarla okumak yatırım yaparken en önemli şeylerden biri. Bu da bizi kanalımızda daha derin ve net analizler sunduğumuz üyelere özel bölüme getiriyor. Biliyorum piyasada o kadar çok analiz, o kadar çok yorum var ki insanın gerçekten kafası karışıyor. Her yerden bir ses çıkıyor. Bu bilgi kirliliğinde boğulmak yerine biz size daha net, daha sade bir yol sunuyoruz.
Onlarca farklı analiz izleyip de kafanızı karıştıracağınıza abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayın ve oradaki seviyelerden üyelere özel videoları seçin. Bunu yaptığınız zaman ne olacak? Finansalları gerçekten çok sağlam, grafiği de alım için uygun yerlerde olan şirketlerin analizlerini çok daha kısa ve net bir şekilde orada izleyebilirsiniz.
Ama tabii ki bu kanal sadece analizlerden ibaret değil. Asıl gücümüzü hep birlikte oluşturduğumuz bu harika topluluktan alıyoruz. Sizin de fikirleriniz, katılımınız bizim için çok ama çok değerli.
Bu yüzden bu analizle ilgili olumlu veya olumsuz ne düşünüyorsanız lütfen yorumlarda bizle paylaşın. Şu hisseyi de inceler misin dediğiniz bir hisse varsa onu da mutlaka yorumlara yazın. Eğer bu içeriği faydalı bulduysanız o beğen butonuna da bir tıklarsanız çok seviniriz. Ve son olarak Telegram kullanan herkesi daha anlık sohbetler ve paylaşımlar için Borsa Treni grubumuza da bekliyoruz.
Evet, sözü size bırakarak bitiriyorum. Sıradaki analizimizde hangi hisseyi masaya yatıralım? Önerilerinizi, isteklerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Haydi yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.